Herkese merhaba arkadaşlar. Çallavaler burada. Bugün joystick'i bilgisayara nasıl bağlayacağınızı göstereceğim. İşte bağladım, şu an bağlı durumda. Ayarlara giriyorum. Burada cihazlara giriyorum. Evet. İşte bağlandı. Bu da benim USB giriş cihazım. Adı bu şekilde. İşte bu benim kumandamdır. Şimdi çıkaracağım ve tekrar bağlayacağım. Bazen kontrolörler bilgisayar tarafından otomatik algılanmaz. Eklemek için ekle düğmesine basıp cihazınızı nasıl bağlayacağınızı seçebilirsiniz. İşte. Burada görebilirsiniz, Xbox controller'ları var. İşte ve bunu bağlayabilirsiniz. Eğer bu işe yaramazsa DS4 Windows adlı programı indirmeniz gerekecek. Bu program PlayStation ve diğer joysticklerin Windows'la çalışmasına yardımcı olur. Şimdi masa üstüne indiriyorum. Sonra DS4 Windows Exe'yi açıyoruz. Bu dosyayı indirip kura tıklayın ve evet deyin. Bu yazılım olmadan joystick bağlanamaz. Şimdi kapatıp dosyamızı tekrar açmayı deneyelim. Belki başka bir şeye ihtiyaç vardır. Hadi program klasörüne tıklayalım. İşte burada DS4 tarafından desteklenecek cihazlarımız var. Şimdi ihtiyacımız olan gamepad'i seçelim. DualShock 3, DualShock 4 ve Nintendo Switch. Ayrıca joystickler de mevcut. İşte. Bu kadar. Sürücüleri ekleyip çalışmaya başlayalım. Hepsi bu. Herkese hoşça kal.